Ben geldim. Dağları devşirirdim önüne beni sevmen için. Yolları kısaltırdım bana dönmen için. Eğer gözünde bir cengaversem, demek senin için yanan bir garibim. Yaralı gönlüm, isyandayım. Gözlerimden süzülürken yaşlar. Özlüyorum seni her damlada adın. Eriyen kalbimle geldim ben sana. Kilitlemişsin kalbini aşka ve inanca. Nefret bürümüş gözlerini, kötülük sarmış her bir yanını. Aşk kalmamış, inanç kalmamış gönlünde. Nefret dolmuş o güzel gönlüne. Bir demet çiçek getirdim. Ben geldim yine kapına, ben geldim.